Aynen öyle. Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber T V izleyicileri, yeni bir programla daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde Gaziantep'teyiz. Gaziantep'e yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre mesafede bulunan, Gaziantep'in güneybatısında bulunan Gülpınar Köyü'ndeyiz. Gülpınar Köyü'nü çok seviyoruz. Daha önce birkaç defa da geldik. Bisiklet turu falan da yapmıştık buraya. beş altı yıl önce burada küçük bir program çekmiştim. Binlerce izlenmişti sosyal medyada. Şimdi gelelim biraz daha detaylı çekelim dedik. Pınar vardı, o pınarı çekmiştik. Tepenin, dağın arkasında. Bir de köyümüzün içinde pınar var dedi köyler. Orayı da çeker misin dediler. Hay hay dedik. Uzun zaman önce söz vermiştik. Bugün de müsaittik efendim. Geldik inşallah Gülpınar Köyü'ne. Gülpınar Köyü'nün içinden başlayalım dedik. Arkamızda yüzlerce yıllık, asırlık bir çınar ağacı var. Çınar ağacının dibinde hemen Gülpınar Camisi var. Tarihi cami. Ondan da bahsedeceğiz. Şu anda bulunduğumuz yerde de altımızda pınar var. Bu köyde bulunan pınar. Pınarın hemen yanı başında da bir türbe var. İsterseniz gelin o türbeden başlayalım. Buyurun. Oduncu Baba Türbesi demişler adına. Daha önce burada bir mezar varmış. Kimin yaptığı pek bilinmiyormuş ama sonradan yerel yönetim, belediye falan araştırmışlar. Oduncu Baba Türbesi ismini koymuşlar buraya. Tam detaylı bilmiyoruz ama bu da yüzyıllardan beri olan bir mezarmış. Tarihi pek bilinmiyor. Buraya yatır derlermiş efendim, işte mezar derlermiş. Civar köylerden buraya gelip, e, koyun sürüleriyle gelip etrafında dönerlermiş bu mezarın. Sonra da bir kurban keserlermiş. Hasta olan koyunlarına şifa bulmak amacıyla böyle bir yöntem yaparlarmış. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyoruz ama duyduklarımız, köylülerden edindiğimiz bilgiler bu. İşe yaramış, yaramamış bilmiyoruz. Böyle gelip buraya işte düğün yaparken, davul gelirken bu mezara yaklaştıklarında davulu keserlermiş. Düğünü durdurur, sessizce gider. Sonrasında bir müddet geçtikten sonra, ilerledikten sonra düğüne devam ederlermiş. Düğün grupları, düğüncü grupları. Bu mezardan, Oduncu Baba Türbesi'nden bahsettikten sonra hadi gelin Pınar'a ve camiye doğru gidelim. Değerli izleyicilerimiz, şimdi caminin avlusunda bulunan Ulu Çınar'ın hemen yanı başındayız. Şöyle bir kucaklayayım kendisini.
altı kişi.
Altı kişi.
Yaklaşık altı kişinin böyle kucaklamasıyla, el kavuşturmasıyla bulunan, içi de sağlam olan, hani içine normalde yıldırım düşüyor, yanıyor, boş oluyor.
beş altı kişi var.
Çoğunu gördük. Bu sağlam. Asırlık, yüzlerce yıllık bir tarihi olan Pınar'ın ve caminin ikisinin ortasında bulunan bir asırlık çınar. Şöyle kameraman arkadaşım yukarıya doğru çekerse dallarını budaklarını böyle salmış ulu çınar etrafına. Caminin hemen bahçesinde işte namaz kılmadan çıkanlar, köyün vatandaşları dinlenmeye, sohbet etmeye bu çınarın altına gelip muhabbet ediyorlar burada serin yerde. Şimdi camimizin içine bakalım.
Otuz metre var boyu ha.
Var.
Otuz metre var.
Minaremiz.
Peki.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şurayı, şu kitabeden bahsedelim önce.
Hemen Osmanlı mı Arapça mı acaba onu?
Ee,
Arapça mı?
Arapça alfabesiyle yazılmış Osmanlıca.
Hı.
Bayağı bir eski. İçeriye girelim. Asırlık cami. Çok mistik bir havası var içeride.
Ya.
Ee, ayakları görüyorsunuz, kemerleri. Bakın şöyle kemerin şöyle karşıdan alırsam. Yani neredeyse bak şöyle şu anda bir tarafa elim değiyor. Dar yapmışlar. Yani bu da neyi gösterir? Buranın caminin temelinin daha sağlam olduğunu gösterir. Daha geniş ayaklı olan yerler, kemerli olan yerler var ama böyle sık sık yapılmış yine işte beş yüz yıllık, beş yüz yıl önce burası restore edilmiş. Yani bir altı yüz altı yüz elli yıllık veya yedi yüz yıllık bir cami olduğu bahsediliyor buranın.
Daha
Çok eski tarihi bir cami. Şuradaki şöyle işlemeler, nakışlara da bakalım.
çekiyor mu? Alo.
Bakın orada sütunlar var, işlemeler var.
Sesini alayım mı?
Evet.
Bak işte ona bak hele.
Şöyle.
Ona al bak. Bunlar sonradan bence bak şu şekil, o şekil devam ediyor.
Şunlar sonradan eklenmiş. Orada da var.
Evet.
Ama e, mihraptaki desenle aynı desen.
Ya. Aynen. İşte bu bura bir şey görmüştür.
Tadilat görmüş gibi.
Çekmiyorsun bir şey diyecektim.
Biliyoruz, konuşabilirsin. E, burada depremde mi oldu?
Deprem. Evet.
Depremde, burası depremde böyle olmuş.
Deprem. Bunlara ek yapmış. Deprem oldu.
Bak şuna baktığımızda bu çok eski bir yapı.
Yani ek yapmış.
Bakın. Çok eski bir yapı. Ee, burası sanırım boşlukmuş. Ee, sonradan ek yapılmış buraya.
Yani.
İşte bakın depremin izlerini görüyorsunuz.
Şunlar da pencere değil, savunma amaçlı mı acaba?
Tamam.
Bak.
Hangi ben?
Hı. Kalmamış.
Ne?
Direkt şeyden örüyorlardı o belli. Hep.
Zamanında bir tahta vardı, zamanında da tahta vardı, üstüne kilim asarlardı.
Eski öyle.
Ha, aynen böyle.
Anahtarı geldi, yani su vardı geldi, anahtarı verdi, kitap önemli. Sonra oynamışlar. Kitabı verdim, kitabı yok. Oynamış, herkese kitabı verdi.
Pazar, pazar günü o zaman mesela üçüncü bir saat bir şey.
Değerli izleyicilerimiz, caminin içi muhteşemdi, gördünüz.
Kitabı
Çok acayip bir havası vardı ve tarihi bir yerdi. Detaylı çekmeye çalıştık, kayda almaya çalıştık orayı. Çınarımız da Ulu Çınar'dı, yüz, yüzlerce yıllık asırlık ağaçtı. Şimdi de köyümüzün içinde bulunan caminin ve çınarın ve türbenin arasında bulunan Gülpınar Pınarı'ndayız efendim.
Kolay gelsin. Var mı bir şey?
Eyvallah. Gideceğim mi?
Hı? Neydi?
Tamam.
Dağımıza gidelim.
Buradan aşağıya Cırcırlığa gideceğim ben.
Cüzdan.
Orada yani bir şey diyecek mi?
Cüzdan mı?
He.
Ne bileyim, burada eski tarihi.
Buradan oraya geri yanına oradan gidersen
Nereye gidiyorsun?
şey, şöyle
Evet. Evet.
şöyle
Var,
Şey,
Bilmem şey var böyle.
onu değil mi?
Doğru var. Şey yok, fabrika yok. Araba gider. Gider, gider, yan taraftan doğru gider arkadan. Sağa döner Çörekli'ye gider.
Yani Çörekli'den Kürüm'e gider, Kürüm'e giderken arada bir yerde ama şeye Kürüm'e daha yakın.
Aradan. O zaman işte altı kilometre gidiyoruz. Yoksa oradan gelip şuradan da gidebilirsiniz. Buradan. Oraya yakın.
Bak abi, orada kimse varsa telefon oradan daha bakayım.
Hmm.
Bir türbemiz daha var şu yukarıda.
Değerli izleyicilerimiz, horozlar fırsat vermiyor bana konuşmaya. Horozlar bir yandan, kargalar bir yandan. Böyle. Az önce görüntülere yansıdı. Ufak bir gölet oluşmuş burada. Çok muazzam, çok güzel. Daha da muazzam olması için bu göletin, pınarın üzeri şu beton yığını olmasaydı, güzel eski taşlarla örülseydi etrafı, sonra da etrafına birkaç tane bank konsaydı, ufak bir çay bahçesi, bir ziyaret gibi yapılsaydı burada aileler ve yerli yabancı turistler için mükemmel bir ortam olurdu. Küçük bir balıklı göl olurdu. Tıpkı Şanlıurfa'daki gibi küçük olurdu ama içeride balıklar da var, görüyorsunuz. İzlediniz az önce. Balıklarda da köylüler e, saygıdan ötürü kimse karışmıyor, tutmuyor, yemiyorlar. O balıklar da burada böyle büyümüş, kiloluk balıklar olmuşlar. Horoz <laughs> beni bastırıyor. Daha fazla tutmayayım. Buradaki su zamanında daha da çok kuvvetli akarmış. Şöyle göstereyim size. Oradan akan su şuradan gidiyor. Orada da balıklar var. Bu sudan daha birkaç yüz metre aşağıda değirmenler varmış efendim. Yani öyle zamanlar olmuş ki ne bu suya kapılıp boğulup gidenler dahi olmuş. Ama şimdi görüyorsunuz iki karış kadar bir su akıyor buradan. Ama zamanında çok kuvvetli su ve değirmeni varmış bu Gülpınar köyünün pınarının. Şimdi efendim köyümüze iki üç kilometre daha güneyinde bulunan bir pınar var. Oraya gideceğiz inşallah. Oradaki görüntüleri de sizlerle paylaşalım inşallah. Hadi buyurun. Rahat yürü. Değerli izleyicilerimiz, köyden bir kilometre uzakta mesafedeyiz. Köyün güneyine düşen bir yer burası. Cılcılık denilen bir yer. Köyler öyle diyorlar. Doğru telaffuz edebildim bilmiyorum ama biz efendim şehir merkezinden buraya bisikletlerle gelirdik. Daha önce de burayı çekmiştik. Şu anda şu görünmekte olan yer yaklaşık şu kadardı. Evet, e, şu kadar bir yerdi. Bir çoban çocuk görmüştüm. Buradan suyu koydu boruyla, çıkarttı şu e, hayvanların sulanan ara boşalttı. Çok tuhafıma gitmişti. Şimdi burayı kepçeyle eşmişler, bu hale getirmişler. Şimdi burayı biraz daha gezelim.
Yanında su da var. Biraz da burada su var. Şöyle bir bak. Buraları kepçeleşmişler sanırım. Daha önce böyle yoktu. Yani iki karış derinliği vardı buranın. Hem büyütmüşler hem genişletmişler. Yani sulak bir alan burası. Mera. İşte buradan çıkan suyla burada keçilerini, davarlarını suluyorlardı köylüler. Ağaçların altında dinleniyorlardı. Şöyle baktığımızda baharın getirdiği muhteşem bir manzara var burada. Şu alt tarafta görünmekte olan yer ağaçlık. Esas gideceğimiz yer orası. Şimdi oradan da gidip bir, bir görüntü alacağız. O da güzel bir pınar var. Balıklar da vardı. İnşallah o balıklar da duruyordur. Daha önce burada bu hayvanlar için yapılmış ağıl yoktu ama köylüler sonradan gelmişler buraya. Ee, yani biz geldiğimizde yoktu. Sanırım bir iki sene önce gelmişler buraya. Güzel böyle bir alan yapmışlar. Hem su var hem de mera alanı. Şimdi tekrar o alana gidelim. O pınarda çekelim inşallah. Kıymetli Rehber T V izleyicileri, Gülpınar köyündeyiz. Gülpınar'ın içindeki pınarı çektik. Şimdi de Cılcılık denilen köyün bir kilometre güneyinde bulunan bir vadideyiz efendim. Adeta bir yeşil vadi burası. Efendim suyun olduğu yerde hayat var. İşte burada çok ince bir su akıyor ama şu kadar şu kadar balıklar var. Kocaman. otuz santimlik balıklar gördük şimdi az önce. Şimdi onları görüntüye almaya çalışacağız. İşte burada kartonlar sermişler, ateşler yapmışlar, taşlar koymuşlar, kilimler sermişler. Köylüler, köylü vatandaşlar, burada iş yapmaya gelen köylü vatandaşlarımız yorulduklarında buraya gelip bu pınarın tatlı suyundan çay demleyip, yemek yapıp, kendilerince dinlenip, istirahat edip sonra işlerine güçlerine devam ediyor. Veyahut da bizim gibi şehirden buraları bilen insanlar gelip burada ailesiyle, arkadaşlarıyla piknik yapıp, eğlenip, dinlenip tekrar dönüyorlar. Tabii asıl olan nedir? Her zamanki sloganımız neydi efendim? Doğaya çöp bırakmıyoruz. Ne kadar temiz bırakırsak o kadar iyi. Burada kartonlar falan var ama istifade edilecek kartonlar. Oturmak için çöp saymıyoruz bunları ama plastik atıklar, çöpler, yemek artıkları falan bunları doğaya böyle yerlere bırakmıyoruz. Dağ başında olursak çantamıza, poşetimize, arabamıza koyup şehirde konteynerlere atıyoruz inşallah. Bunu hatırlatalım. Eğer buraya gelmek isterseniz. Sonra bize köylerden laf yedirtmeyin efendim. Burayı tanıtıyoruz ama temiz de bırakmak şartıyla ve kimsenin arazisine izinsiz girmemek şartıyla.
Şu balıkları şimdi sizlere göstereyim. Görüntüleyebildin mi büyük balığı? Ver ben alayım hacı.
Evet, hızına gidiyor. Dur.
Kıymetli Rehber T V izleyicileri, sevgili Doğa ve İnsan programı takipçileri, bugün de bir maceramızın, programımızın sonuna geldik. Gülpınar Köyü'nün pınarlarını ve camisini, çınar ağacını tanıtmaya çalıştık. Dilimizin döndüğü, vaktimizin yettiğince efendim, bilebildiğimiz kadar, araştırabildiğimiz kadar Gaziantep'e yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre mesafede dedik. Gaziantep'in güneyine düşüyor. Güneybatı taraflarına düşüyor efendim. Köyün, Gülpınar'ın bir kilometre kadar tepenin arkasında böyle yeşil bir vadi var. Cılcıllık denilen yerdeyiz, Pınar'dayız efendim. Burada tabiri caizse incin top oynuyor. Yerleşim yok, elektrik yok. Doğanın sesi ve siz varsınız. Buraya böyle ailenizle piknik yapmaya gelebilirsiniz. Her türlü araçlarınıza gelebilirsiniz. Dediğimiz gibi etrafı temiz bırakırsanız daha iyi olur. Sizden sonraki insanlara da kalmış olur burası. Efendim böylelikle bir maceramızın, programımızın daha sonuna geldik. Haftaya bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.